Üçüncüsü, burası çok önemli. Peygamberlerin gönderiliş hikmetleri vardır kardeşler. Hani Allah Azze ve Celle evet peygamberler göndermiştir ama onların bir hikmetleri vardır. Bunları da bilmemize fayda vardır. Birincisi, Allah Azze ve Celle'nin nebilerini, rasullerini kullara göndermesinin bir hikmeti vardır ki en önemli hikmetlerinden bir tanesi insanları kula kulluktan alıkoyup sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a kul etmektir. Yani kulları özgürleştirmektir. Kul nasıl özgürleşir? Alemlerin Rabbi olan Allah'a kulluk ettiği zaman özgürleşir. Bunun dışında hep esirdir, hep köledir. Gerçek sahibine ibadet etmez. Ne zaman ki Allah Azze ve Celle onu kurtardı, ona tevhidi nasip etti, sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a ibadet etti, işte bu özgürleşti. Peygamberlerin görevi budur. Onun için kendisine ibadete çağıran ahmaklar bundan rahatsız olurlar. Resullerin gelişinden rahatsız olurlar. Sultaları, tahtları sallanacağı için bundan rahatsız olurlar. Onlar isterler ki herkes onlara köle olsun. Herkes onlara ibadet etsin. Herkes onların ellerini, eteklerini öpsün ve herkes onlarla hayatlarını devam etsin. Peygamberler böyle değil. Böyle demiyor. Bunun için gelmedi. Onlar insanları kula kulluktan alıkoymak, sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a kul etmek için mücadele ederler ki zaten Allah Azze ve Celle biz seni ancak alemlere rahmet olsun diye gönderdik ey Nebi diyerek peygamberine bunu söylüyor. İkincisi, peygamberlerin geliş ikinci hikmeti ise Allah'ın kulları yaratma gayesini anlatması. Bakın Allah Azze ve Celle kullarını yaratmıştır ama alemlerin Rabbi olan Allah bizi niçin yaratmıştır? Bizden ne istiyor? Bunu bilebilmemiz için Allah Azze ve Celle peygamberlerini göndermiştir. Yani peygamberler gelmiştir, resuller, nebiler gelmiştir, demişlerdir ki ey insanlar, Allah sizi bunun için gönderdi, bunun için yarattı, kendisine kulluk etmeniz için gönderdi diyerek bu uyarılarda bulunsun diye göndermiştir ki Allah Azze ve Celle bir ayette diyor ya وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz her kavme birer elçi gönderdik ki bu elçiler Allah'a kulluk edin, tağuttan kaçının diye uyarıda bulunsunlar. Bütün elçilerin görevi bu.
فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَ اللّٰهِ, bazısı hidayet üzerine hak oldu. وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ delale. Bazının üzerine de delalet hak oldu. Ve devamda فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ, gezin dolaşın. فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Gezin dolaşın da peygamberleri yalanlayanların sonlarını bir görün diyor. Ve bu ayetin arkasında bunu söylemesi demek ki nebilerin geliş gayesi budur. Bunları yalanlayanlar kafirlerin ta kendileridir. Yine peygamberlerin geliş hikmetlerinden bir tanesi şudur ki kardeşler, burası da çok önemlidir. Yani insanların üzerindeki hücceti kaldırsın. Yani hücceti kaim etsin. İnsanların kıyamet günü bir bahaneleri olmasın. Ya Rabbim biz bundan habersizdik demesinler diye Allah Azze ve Celle nebilerini, resullerini bütün insanlara göndermiştir. Çünkü Allah Azze ve Celle kulların ne yapacağını bildiği için, kıyametten bazı sahneleri bize ilettiği için bakıyoruz. Elçiler geldi mi? Hepsi ne diyor? Elçiler geldi. Eğer elçiler gitmeseydi ne diyeceklerdi? Ya Rabbim bize elçiler gelmedi ki. Allah Azze ve Celle de zaten Araf suresinde ne diyor? Ya Rabbim biz bundan habersizdik demesinler diye Allah Azze ve Celle elçiler göndermiştir ki bununla alakalı Nisa suresi yüz altmış beşinci ayette Allah Azze ve Celle der ki Rusulen mubeşşirine ve munzirine. Allah Azze ve Celle müjdeleyici ve korkutucu olarak resuller gönderir. Buradaki rusulen çoğuldur kardeşler. Yani peygamberleri bunun için gönderir çoğunu. Müjdeleyici ve korkutucu. Ne için? لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللّٰهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. Yani ne demek kardeşler? Onların kıyamet günü herhangi bir mazereti olmasın diye Allah Azze ve Celle müjdeleyici ve korkutucu olarak Resullerini göndermiştir. Üçüncüsü de budur. Dördüncüsü, hakikati bilinmeyen, gaybe ait olan, bilinmeyen şeyleri haber vermek için gelmişlerdir Resuller. Nasıl olur bu mesela? Örnek verecek olursak Allah Azze ve Celle'nin sıfatları hakkında bilgi vermek için gelmişler. Allah Azze ve Celle neyi sevip neyi sevmediğini, neyden hoşlanıp neyden hoşlanmadığını bildirmek için gelmiştir. Kıyamet alametlerinden haber vermek için gelmiştir. Kıyametin o gaybi haberlerini haber vermek için gelmiştir. Mesela cehennemin durumunu, cennetin durumunu, işte sıratı, şefaati, bunlar hepsi nedir? Bunlar hepsi gaybi şeylerdir. Bunlar ancak vahiy ile bilinir. Bunlar ancak Allah Azze ve Celle'nin emriyle bilinir ki peygamberlerin geliş gayelerinden bir tanesi de budur. Yani gaybi haberleri haber vermek için.
Beşincisi ise, burası da çok önemlidir. Peygamberler biliyorsunuz ki güzel ahlaklarla donatılmıştır. Yani tam donanımlıdır kardeşler. Eksiklik yoktur. Şüphe, şehevi duygular, dünya malına yeltenmek, dünya malına meyletmek, bununla beraber sulta, mertebe, krallık, padişahlık gibi bir istekleri olmayan tam donanımlı, hem ahlaki hem ibadet yönü full olan insanlardır. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle nebilerini güzel ahlakı tamamlamak için göndermiştir. Yani hani bir hadis-i şerifte der ki muhakkak ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayelerinden bir tanesi nedir? Güzel ahlakı tamamlamak. Yine Allah Azze ve Celle bir ayette der ki وَمَا أَرْسَلْنَكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni ancak ama ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diyor. Başka bir ayette ise Cuma suresinin ikinci ayetinde ise Allah Azze ve Celle der ki Allah onlara öyle bir peygamber göndermiştir ki onlara ayetlerini okuyan, onları temizleyen yani tezkiye eden. Burası çok önemli. Bizi ilgilendiren meselesi bu. Ve onlara kitabı hikmeti öğretendir diyor. Buradaki tezkiye yani güzel ahlakla ahlaklandırmaktır. Onların cahiliye ahlakından uzak tutmaktır. Onun için nebilerin, resullerin geliş gayeleri güzel ahlakı tamamlamaktır kardeşler. Evet.